Evet, ellerinize emeklerinize sağlık gerçekten. Gündemi sizden takip ediyoruz. Şimdi vergi taslağında kritik bir ayıklama var. Bugün de manşete böyle verdik. Bazı düzenlemelerden vazgeçildi. Gözümüze çarpanlardan biri servet vergisi, kazanç vergisinin halka açık şirketlerden alınması. Öte yandan yine bakıyorum, engellere tanınan ÖTV istisnası kaldırılarak nakit destek verilmesi yine çıkarıldı. Ama sizden dinlemek isteriz öncelikle. Vergi taslağında bugün neler olacak, neler ayıklandı, ne dersiniz?
Belki böyle şöyle bir şey de ben bir giriş de yapmak isterim.
Buyurun.
Hani çok da mesele geldi. Hani biraz önce sen de okudun ya, 5 kere değişen bir taslaktan.
Evet. Evet, evet.
Yani ne oluyor ne bitiyor?
Evet.
Biraz o havayı da yansıtmak mümkün mü?
Evet, aslında vergi reformu işte orta vadeli planla gündeme gelmişti. Daha sonra Kasım ayında Plan Bütçe Komisyonu'nda Mehmet Şimşek işlevsiz vergi istisna ve muafiyetlerinin kaldırılacağını söylemişti. Ta o zamanlardan beri süren bir çalışma var. Burada işte Gelir İdaresi Başkanlığı bir çalışma yapmış. 104 sayfalık böyle slide görüntüsü şeklinde bu çalışmayı yapıp siyasetin önüne koymuş diyebiliriz. Nereden ne gelebilir? Hangi yasal düzenlemeler yapılması lazım? Özellikle gelir kurumlar vergisi ve gelir vergisi noktasında yapılacak düzenlemeler. Hangi kalemlerden hangi vergiler konulsa ne kadarlık bir gelir elde edilebilir? Bütün bunlar 104 sayfalık bir çalışmada toplanmış bulunuyor ve bunun üzerinden de AK Parti yönetimi, ekonomi yönetimi, daha çok ekonomi yönetiminin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığı'nda birkaç aydır süren çalışmaları var. En son işte AK Parti Meclis Yönetimi de katıldı çalışmaya. Bu böyle sürekli üzerinden geçilerek çalışma sürdürüldü. Özellikle bayram haftası, işte geçtiğimiz hafta kamuoyuna da bu 104 sayfalık çalışma yansıdı ve sürekli işte paket tartışılmış oldu. Bir haftadır enine boyuna her boyutuyla tartışılmış oldu. Ne girecek ne çıkacak, işte Ekonomim.com'un elde ettiği bilgiler var, çıkarılan maddelerden söz ediliyor. Bütün bunlar bugün MYK var. AK Parti'de saat 15'te toplanacak MYK ve burada Cumhurbaşkanı'yla son bir kez üzerinden, son bir kez de diyemeyiz belki, bir üzerinden geçilecek. Çünkü yasa teklifinin bayramdan önce planlanan takvimi gelecek hafta gibi meclise sunulması. Bu hafta da yine üzerindeki çalışmalar sürecektir. Özellikle bu konut noktasında bir takım düzenlemeler, işte bu %20 stopaj işi var.
E-Devlet üzerinden kontrat yapılması var. Bir takım düzenlemelerin çıktığından bahsediliyor Ekonomi.com'da. Bu konuda AK Parti içerisinde de eleştiri getirenler vardı. Konuta dokunulmaması, konut noktasında düzenlemeler yapılmaması gerektiği konusunda. Uzunca bir zaman tartışıldı dediğim gibi. Şimdi bu 104 maddelik düzenlemeye baktığımız zaman daha çok yasal düzenlemeler, yasa gerektiren düzenlemeler görünüyor. Ama hani daha başka vergilerde gelebilir. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın kararnameyle de yapabileceği düzenlemeler var. KDV gibi. Hani sonradan başka bir vergi geldiğinde bu taslakta yoktu diyemeyiz. Bir daha çok çerçevesi yasal düzenlemelerle çizilmiş görünüyor.
Evet.
Böyle bir ek gelir oluşturmanın sanki ötesine geçen, yani adeta bir vergi reformuna doğru sınırları zorlayan da bir yapısı var.
Hı. Hı.
Yani yeterince hazırlık yapılarak mı bunlar geliyor bilmiyorum. Bir yandan insan diyor ki yani hiç olmazsa bir şeye başlanmışsa hazır başlanmışken şu yapısal noktalara da el atılsa diye bakıyor ama bu kadar dallanıp budaklanınca da bu hani böyle bir ek gelir elde etmek, bütçenin açığını biraz daha rahatlatmak meselesinin ötesine çıktı. Vergi de bir devlet için en önemli konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Bir siyasi bakış için de öyle. Yani sonuçta devleti oluşturanlar da, hükümeti oluşturanlar da belli dünya görüşleri olan, belli yaklaşımları olan insanlar. Şimdi onların mesela bu konut meselesi bence daha epey bir tartışma götürür.
Evet.
Hani orada hakikaten bazı maddelerin veto yediğinden de işte bu ayıklamanın bahsediliyordu. Hani bu konuda AK Parti'nin yaklaşımı bugün saat 15'te dedin değil mi? 15'teki toplantıda
15'te.
MYK'da.
evet daha da ne ya daha çok tartışılır. Biz de Ali Ağaoğlu'yla biraz onu konuştuk. Yani epey tartışılacak madde var. Bu arada tabii bazı alanlar da tamamen şeye geliyor. Vergi düzeni içine girecek. Motokurye gibi gene bizim arkadaşların haberinden ve verdikleri bilgilerden edindiğimiz konular. Bilemiyorum. Yani vergi taslağı ne zaman sence böyle meclisten geçer, onaylanır? Ne zaman bu düzenlemeyi biz görürüz?
Şimdi dediğimiz gibi bu teknik çalışmayı Gelir İdaresi Başkanlığı yapmış, artık siyasi bir dokunuş gerekiyor. İşte bugünden itibaren belki siyaset de bunu değerlendirecek. Gelecek hafta meclise sunulursa, meclis bu hafta sonu aslında kapanıyor 30 Haziran'da ama bu hafta bir çalışma kararı alınacak. Temmuz sonuna kadar bir ay çalışacak. Gelecek hafta meclise yasa teklifi sunulursa İkinci hafta Temmuz'un Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülür. Daha sonra da Genel Kurul'dan geçirilir. Yani en geç 30 Temmuz sonuna kadar yasa teklifi, vergi paketi kanunlaşmış olacak. Ama işte meclise hangi büyüklükte bir paket geleceği de bu önümüzdeki bir hafta içerisinde iyice netleşmiş olur.
Yani şeye kalmaz bu iş. Böyle daha sonra bir daha meclisin açılmasına filan tekrar kalmaz. Bu
Kalmaz.
çalışmayı uzatıp bu işi sonuçlandıracaklar. Bu bilgi önemli.
Evet, ben bir de bu kripto, Canan Sakarya hep takip ediyor çünkü uzun süredir kripto paradaki bu görüşmeleri düzenlemeye dair.
Evet. Hı hı.
Meclis Genel Kurulu'na geliyor. Son durum nedir orada? Yeni bir bilgi var mıdır?
Kripto varlıklarla ilgili yasa teklifinin de yarın görüşmelerine başlanacak. Bu hafta kanunlaştırılacak. Burada da kripto varlıklara bir vergi gelecek bir noktasında işte pakette de var. Orada iki tane seçenek var. Gelir üzerinden vergi ve 110 binde 2 zannedersem ya da %2 miydi? Bir işlem vergisi gibi iki seçenek konmuş. Ama bizim AK Parti kaynaklarından aldığımız bilgiye göre bu aynen geçecek, bu yasa teklifi, bu hafta görüşülecek olan vergisel düzenleme daha sonra değerlendirilecek dediler. Ama bu hafta yapılacak yeni değerlendirmelerde bir değişiklik olur mu onu da takip edeceğiz.
Canan Sakarya, bir de size veda etmeden evvel bir soruyu daha sormak istiyorum. İkinci EYT dalgası ile alakalı ben çokça haber gördüm son birkaç gündür. İşte ikinci EYT dalgası geliyor. Bağkur prim eşitleme meselesiyle beraber yüz binlerce kişiye 5 yıl erken emeklilik şansı mı geliyor gelmiyor mu diye böyle birkaç tane haber var. Bununla alakalı elinizde bir bilgi var mıdır?
Yok, EYT ile ilgili artık ikinci, yani tekrar bir erken emeklilik düzenlemesi kesinlikle gündeme gelmeyecektir. Zaten birincisinin popülist olarak yanlış bir adım olarak değerlendiriyor AK Parti. Ama seçim vardı, yapıldı, geçti gitti o dönem diyorlar ama hatalı olduğunu söylüyorlar. Yine SSK ve Bağkur primlerinin eşitlenmesi konusu seçim beyannamesine girmişti. AK Parti'nin söz vermişlerdi ama yakın zamanda yine o noktada da bir adım atılması beklenmiyor.
Evet.
Bu kadardı benim sorularım. Sizin var mıdır eklemek istediğiniz?
Valla Canan Sakarya'nın ekleyeceği bir şey varsa can kulağıyla dinleriz.
Evet. Aynen dinleriz. <laughs>
Onun dışında zaten çok kıymetli bilgileri paylaştı.
Aynen öyle.